Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Ana hesabımızın Ekim 2024 Klan Savaş Ligi'nin 7. gün saldırılarını sizlerle birlikte canlı kanlı bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Bir üçlük atmaya çalışacağız. İnşallah bir üçlük atarız. Belediye 15'e saldıracağız arkadaşlar. Bakalım üçlük lazımmış klana, bir üçlük atalım. O halde yetişelim klanımızın derdine. Hemen şuradan bir klan kalesine takviye alayım abi. Hazır aklımdayken sonra git gel yapıyoruz, olmuyor. Siz de bu arada kanala abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendi reklamımı maalesef kendim yapıyorum. Abone kasmamız, kasılmamız gerekiyor. Sizler abone olduysanız abi, sizler like attıysanız bu videoya geçebiliriz o halde gönül rahatlığıyla. Abi yukarılarda işte pek bir şeyler yok. Abi benim 3 demişler lan. Kim 3 demiş oğlum benim? 9 kim? 6 bu. 9'a bir bakalım, bir gözcülük yapalım. Üçlük atacaktık ama abi. Yok ya lan, bu düzeni biliyorum abi. Yok, bu düzene saldırılmaz. Hayatta saldırılmaz. Belediye 15'e saldıracağız abi. Üçlük gerekiyor klana. Bir üçlük atmamız gerekecek. O yüzden belediye 15'e bir saldırı gerçekleştireceğiz. Bakalım nasıl bir saldırı olacak. Umarım sonu üçlükle biten bir saldırı olur. Şöyle bakıyoruz. Birlik büyü euro falan pişman cartçurt her şey tamam abi. Saldır dedik gittik. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Şimdi abi şu alt köşeden göndereceğim. Oralarda bir yerde mi indirsem şuradan göndereceğim abi. Bu sefer kolay oynayacağım. Şuradan hemen bastık gönderdik abi. Hemen görünmezliğimizi alıyoruz elimize, hop. Şurada hemen görünmezliği attık abi. 1 2 1 2 3 4. Hemen şuradan hemen bir şey yapalım abi. 1 2 3 4. Lan binaya vurun, binaya, binaya. Daha da kalmadı. Lan bu binaya niye vurmuyor bunlar? Var ya çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım. Şu yukarıdan saldıracağız abi. Ne var ne yok. Şu yukarıdan hepsini göndereceğim. Aşağıya doğru gitsinler. Şuradan da şampiyonumuzu atalım. İnsinler aşağıya doğru. İnsinler, insinler abi. İnsinler. Hop şurada bir özellik patlatacağım. O zehirin etkisinden kurtulmamız lazım abi. O zehir var ya abi. Lan böyle bir zehir olamaz ya. Lan bütün bu şeyler var ya, bunların adı neydi unuttum. Orman binicilerini var ya telef ediyor abi ya. Yemin ederim telef ediyor. Şuradan manuel olarak hemen şeyin özelliğini bastım abi. The Champion'umuzun özelliğini bastım.
Güzel ilerledi şampiyon. Helal olsun lan. Ben bu kadar beklemiyordum. Süper okçulardan bu kadar verim almadım var ya, yemin ederim. İsmi sadece süper. Başka hiçbir şeyi süper değil abi bu okçular. Şimdi bina kaldı. Binaya kraliçeyi saklarsak kral da alır oradan. Kaya saçardır, maya saçardır, carttır, curttur hepsini alır abi. Hop binaya kraliçe ve birkaç tane hatırı sayılır seviyede şeyler var abi. Tamam, orman binicileri var. Orman binicilerinden tek istediğim abi duvar açmaları var. Başka yemin ediyorum bir orman binicisinden hiçbir şey beklemiyorum. Bir verim beklemiyorum şu anda. Bana sadece duvar açsınlar kafidir abi. Güzel alt duvarı açtıklarına göre abi tamam. Üçlük geldi. Temiz. Lan burayı da zaten üçleyemeseydik gülerdim kendim. Gerçi üçleyemediğimiz günler de oldu arkadaşlar. Lütfen. Dalga geçmiyoruz. Kınamıyoruz. Başımıza gelir. Şimdi şuraya bir okçu, şuraya da bir okçu. Kraliçenin özelliğini basıyorum. Manuel olarak eve mi götüreceğiz? Güzel temiz bir üçlük atıyoruz. 4 kişi de bizi buradan izliyormuş. Selam olsun. Rakip klan da olabilir. Bizim klandan da olabilir. Hepsine videodan selam olsun diyoruz. Ve temiz bir üçlük attık arkadaşlar. Şöyle hemen evimize dön diyoruz. Hemen geliyoruz. Yeni bir şey gelecekmiş. Etkinlik gelecekmiş. Bu etkinliğe abi hızlı bir şekilde girmek adına ejderlerimi ben basıyorum. Hop, 16 tane 9 yıldırım. Bir öfke 9 yıldırım. Buradan bir öfkeyi basayım da. Tamamdır abi. Bugünlük bu videoda bu kadardı. Son olarak kanala abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Tabletimizin de şarjı bitiyormuş tam da zamanında. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.